Az önce de bir tanıdığı gördüm. Bir hastanesine girerken. O yüzden kamera çekimini ara verdim. Tanıdığımla biraz ayaküstü sohbet ettim. Özel hastaneler tabii ki iyi ama pahalı. Onlar da haklı. İşte günümüz şartlarına göre her şey zamlandı. Ondan dolayı böyle. Ama böyle fırsatçılık yapılmasa çok iyi olur. Marketlere gidiyorsunuz, AVM'lere gidiyorsunuz ya da herhangi bir yere gidiyorsunuz. Herkesin elinde etiket, habire fiyat basıyorlar. İşte zam geldi deyip bahane uyduruyorlar. Böyle bir şey olmaması lazım. Yani bunu bütün genelde kontrollü sistemli yapılması gerek, düzenli olması gerek, hakkaniyetli olması gerek. Ama kime ne diyeceğiz? Onu da tabii ki bilemiyoruz. Herkes konuşurken çok iyi konuşuyor fakat hak yiyor, hakkaniyetsizlik yapıyor. O da hiç iyi bir durum değil. Şuradan yaya yürüyüş yolundan geçeyim. Bakın buralar herhalde yapılacak. O yüzden taşlı, dağınık bir şekilde. Evet, tramvayın geçtiği yer, karşı taraf liman. Yine çekim yaparken söylemiştim Sheraton taraftan yürüyeceğim diye. O arayı da bitirmiş oldum. Şimdi Sheraton'un oraya kadar gidiyorum. Oradan yürüyeceğim. Evet bakın bana yeşil yanıyor ama karşıdaki vatandaşım geçiyor. Öyle düzensizlikler maalesef var. Bakın oralardan da yürümüştüm. İlk adım belediyesinin olduğu yere gidiyor. Ta oradan Cami'ye kadar <laughs> yürümüştüm. Evet. Şimdi benim karşıya geçip böyle çekim yapmam gerek. Sahil boyunca yürüyeceğim. Bugünkü planım öyle. Bakın buraya herhalde yine park düzenlemesi yapılacak. Park ve peyzaj düzenleme çalışması. Gençlik Parkı'nın olduğu yer. Evet, orası Samsun Merkez. Bir hastanesine giden yer. O ilk adımdan sonuna kadar gidiyor.
Evet, birazdan da bize yeşil ışık yanar. Ben yeşil ışık yanınca hızlı yürüyorum ama ışıklara dikkat ediyorum. Bazı insanlar hemen etrafta araba yok, tak geçiyor. O anda hızlı gelen bir araba olabilir, Allah korusun. Evet, şimdi bana yandı. Dikkatsiz olabilir, hızından dolayı çarpabilir. Ben canımı çok seviyorum, yaşamayı çok seviyorum. Mümkün olduğunca dikkat ediyorum. Bakın burada da minibüsler var. Gördüğünüz gibi minibüsler şehir içine gidiyor. Tabii ki daha ben minibüs ve otobüslerle yolculuk yapmadığım için hangisi hangi istikamete gidiyor bilmiyorum. Onları da öğrenmek için ilerleyen zamanda bineceğim. Evet, bu arada hız sınırı bölgesi. Ben Samsun'u çok seviyorum. Samsun benim memleketim. Doğduğum, büyüdüğüm yer. Yeşillik olması, deniz kenarında olması çok güzel. Evet, birdenbire öyle duvarları yapılmış. Bir değişik bir görüntü oluyor.
Ulaşım sorunu çok yok. Sürekli tramvaylar hareket halinde. Sabah 7'den akşam 12'ye kadar. Minibüsler var, belediye otobüsleri var. Minibüs kullandım mı dersen, Çakırlar Korusu'ndan dönüşte bir kez minibüs kullanmıştım. Belediye otobüsünü de spor tesislerine giderken ve işte Hakkı Konuk Bulvarı'nın oradan giderken kullanmıştım. Başka da bilmiyorum, yok. Bu sene gördüğünüz gibi incir de bol. Kara incir. Bakın. Evet, karşıda gördüğünüz gibi Sheraton Otel. Orada tramvay. Güzel sanatlar yok. Evet, Gençlik Parkı durağı. Eskiden orada Bağkur'un merkezi vardı. Bağkur'a geliniyordu. Tabii daha sonra Gençlik Caddesi'nin Cumhuriyet Meydanı'nın oraya taşındı. Tabii ki bunlar benim dediğim 30 yıldan fazla bir zaman öncesini söylüyorum. Şimdi pek çok binanın yeri değişmiştir. Evet, oralar eski yerleşim yeri, eski evler, eski yerleşim yerleri var. Çok sık, ne kadar denizi görse de yani eski yerleşim yeri benim çok tercih edebileceğim bir yer, yaşam tarzı değil. Evet, iyi ki de bugün yürüyüşe çıkmıştım zaten geçen günden. Bugün yürüyüş yapacağımı planlamıştım. Şansıma da hava çok güzel, serin. Yürüyüş yapmaya çok elverişli bir hava. Dün akşam yağmur yağmış. Bugün de yürüyüşe çıkarken hafif bir çiseleme oldu. Baktım çok mumlu bir hava var. Yürüyüş yapayım. Eğer yağmur yağarsa dönerim düşüncesiyle yürüyüşe çıktım. Evet, burası da gördüğünüz gibi Samsun Müzesi.
Daha öncesinden müze vesaireleri gezdiğim için şu anda çevre yürüyüşü yapıyorum. Daha sonra işte Bafra'da Tütün Müzesi var. Oraya gideceğim. Orayı da çekim yapacağım. Tabii ben önceden gitmiştim ama tekrar yine gitmek istiyorum. Onun haricinde kafama göre takılırım. İlerleyen zamanda zaten Kapıkaya Festivali olacak. Oraya giderim. Duruma göre bakarız. Evet. Şimdi bu karşı taraf, arkamda kalan istikamet, Samsun, Ordu, Trabzon'a giden istikamet. Bu tarafta Bafra, Sinop tarafa giden istikamet. Bakın eski yerleşim yerleri gördüğünüz gibi. Hep eski evler, eski yerleşim yerleri. O zaman öyleymiş. Fakat çok böyle şehir mimarisi yok, düzensiz bir yerleşim var. Bu sadece Samsun için değil, bütün Türkiye genelinde öyle. Mesela ben çok Avrupa ülkelerine gidiyorum. Almanya'ya, işte Belçika'ya, Hollanda'ya. O kadar güzel sistemli yerleşim yapılmış ki. Çok hoşuma gidiyor. Hele köy evleri, köy yerleşim yerleri çok mükemmel. Tabii ki burada da son zamanda var ama eski düzen olduğu için böyle gidiyor. Aslında sistemli, düzenli, güzel yerleşim yeri yapılsa çok iyi olur. Kademe kademe böyle binalar yapıla yapıla gitse. Ama işte ona da ne zaman el verir, ne bütçe el verir bilemiyorum. Evet, bakın burada da uzun bir yazı var. Ben Samsun. Evet, ben Samsun ve Samsun halkını gördüğüm zaman memlekete ve millete ait bütün düşünce ve kararlarımın yerine getirilebileceğine dair bir defa daha kuvvetle inanmıştım. Samsunluların hal ve durumlarında gördüğüm, gözlerinden okuduğum vatanseverlik ve fedakarlık, ümit ve tasavvurlarımı olumlu bir inanca götürmeye yetmiştir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün sözü, tam net okuyamamış olabilirim çünkü yazılar değişik yazıldığı için.
Ama olsun yine de okudum. Evet, burası da stadyum. Buralarda konserler, etkinlikler düzenleniyor, kutlamalar oluyor. Tabii ki ben çok konseri sevmiyorum. Bu yılda denk geldiğimde konserler olmuştu ama ben o kadar kalabalık ve curcunayı sevmediğim için. Evet. Burası da tarihi çeşmeymiş. Bakalım suyu akıyor ise şurada bir dinlenme molası vereyim.